Merhaba değerli takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından semizotlu cacık tarifi. Öncelikle güzelce yıkanmış bir adet salatalığı alacalı olacak şekilde soyalım. Ardından küçük küpler halinde doğrayalım. Ardından bir bağ semizotunu temizleyip birkaç su yıkayıp süzelim. Ve semizotunu ince ince doğrayalım. Daha sonra bir tutam taze naneyi de aynı şekilde doğrayalım. Ardından uygun bir kaseye üç yemek kaşığı süzme yoğurt alalım. iki yemek kaşığı yoğurt, yarım çay kaşığı tuz ekleyip yoğurdu güzelce çırpalım. Arzuya bağlı ezilmiş bir diş sarımsak ekleyebilirsiniz. Yoğurdun kıvamını açmak için içerisine bir çay bardağı soğuk su ekleyip çırpmaya devam edelim. Daha sonra doğradığımız tüm malzemeleri ekleyip güzelce karıştıralım. Servis etmeden önce buz küpleri ekleyip servis edebilirsiniz. Yaz aylarında içinizi serinletecek semizotlu cacığımız hazır. Kaselere ekleyip servis edelim. Videoyu sonuna kadar izleyip zaman ayırdığınız için teşekkürler. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Umarım bu lezzetli cacığı sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.